Siyasi ayakla ilgili olarak yirmi altı Haziran iki bin dokuz bir yasa değişikliği, bu kiminle ilgili? Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili.
Eski bir genelkurmay başkanı, kendisini gayet iyi tanırım. Bu düzenlemeyi bahane ederek meclisimizi toptan itham eden bir takım açıklamalar yapmıştır.
İkinci yasa değişikliği ne biliyor musun? Sivil şahıslar her halükarda askeri yerlerde yargılanamaz.
Suç işleyen kişinin asker kimliğinin ona ayrıcalık tanımasının ne hukukta ne demokraside yeri zaten olamaz.
Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve A K P arasındaki FETÖ'nün siyasi ayağı kavgası böyle başladı.
Burada var detayı.
Başbuğ, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi günü katıldığı bir televizyon programında yirmi altı Haziran iki bin dokuzda A K P'nin bir gece yarısı önergesiyle asker şahısların askeri mahalde işlediği suçlar da dahil özel yetkili mahkemelerde yargılanmasının önünü açan bir yasa teklifi getirdiğini söyledi. Eski Genelkurmay Başkanı'na göre altında altı A K P'li vekilin imzasının olduğu bu teklif FETÖ'nün siyasi ayağının bir hamlesiydi.
yirmi altı Haziran iki bin dokuz gece yarısı bir yasa değişikliği torba yasalar kapsamında mecliste gündemine getiriliyor. İki şey yasalaştı. Birincisi ne? Askeri şahıslar askeri mahallerde işlediği suçlarla dahi özel yetkili mahkemelerde yargılanacak. Niçin? Tamamen Dursun Çiçek için. İkinci düzenleme, sivil şahıslar, sivil şahıslar her halükarda, her durumda sivil mahkemelerde, yani özel yetkili mahkemelerde yayınlanır, yargılanır.
Başbuğ'un bu açıklamalarından yaklaşık bir hafta sonra A K P M Y K Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. A K P Başbuğ hakkında suç duyurusunda bulunma kararı aldı.
Arkadaşlarımız bugün öğleden sonra Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacaklar. Biri iftira, birisi de e, hakaret suçundan olacak diye tahmin ediyorum. Parlamentoyu susturmak için, parlamentoyu itibarsızlaştırmak için, etkileştir, etkisizleştirmek için yapılan bir icraat olduğunu değerli milletvekili arkadaşlarımızın, siyasetçilerin bunu görmesi gerekir.
Ancak tartışma burada bitmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin grup toplantısında düzenlemeyi darbelere zemin hazırlayan, hukukun işlemesinin önüne geçen, ülkemizi uluslararası platformlarda sürekli eleştiri konusu yapan yanlış bir uygulamanın düzeltilmesidir diye savundu. Yasanın o dönem C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup başkan vekili olduğu C H P'nin de desteğiyle meclisten geçtiğini hatırlattı.
Türkiye'nin AK Parti döneminde yaşadığı demokratikleşme hamlelerinden biri de suça karışmış asker kişilerin sivil mahkemelerde yargılanabilmelerinin önünün açılmasıdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bu önemli düzenlemeyi yirmi beş Haziran iki bin dokuz tarihinde grubu bulunan dört partinin ittifakıyla gerçekleştirmiştir. Bu partilerden biri de Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup başkan vekilliğini yürüttüğü C H P'dir. Malum durmuş saat bile günde iki defa doğruyu gösterebilir. O dönem C H P her nasıl olmuşsa bu konuda doğru bir tutum sergilemiştir.
Ve Başbuğ'un Genelkurmay Başkanlığı döneminde lav silahıyla düzenlediği basın toplantısına göndermede bulunarak sert sözlerle eleştirdi. Bu boru göstermeye benzemez, parlamentonun hukuku boruyla sindirilemez.
Bu boru göstermeye benzemez. Defa parlamentonun hukuku boruyla sindirilemez.
A K P'li milletvekilleri sadece Başbuğ değil, yasal düzenlemede imzası bulunan milletvekili ve hükümet temsilcileriyle ilgili suç duyurusunda bulunan emekli albay Dursun Çiçek hakkında da dava açtı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, altı AK Partili'nin yaptığı suç duyurusu üzerine eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ve Dursun Çiçek'i ifadeye çağırdı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı iki ismin şüpheli olarak ifadesinin alınması için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına talimat yazdı. Çiçek, o ifade çağrısına katıldığı bir televizyon programında Harbiye Marşı okuyarak cevap verdi. Peki Ergenekon sürecinde ne olmuştu? Başbuğ, T S K'daki Gülen cemaati mensuplarına yönelik tasfiye hazırlığıyla neyi kastediyordu?
Kayseri'de çok büyük bir olay yakalamıştık ve, ve esasında bu çok önemlidir. Kayseri'de Hava İkmal Bakım Bölge Komutanlığı'nda tam FETÖ'nün şeyine girdik, inine girdik. Astsubaylar yakalandı. İşte bilgisayar yapıp karargahta şeyleri ve itiraf ettiler.
Emekli askeri hakim Ahmet Zeki Üçok, iki bin sekiz yılında üç astsubayın hipnoz ve işkenceyle ifadelerini almakla suçlanmış ve hakkında dava açılmıştı. İddiaya göre amaç işkenceyle alınan ifadelerle Gülen cemaati mensubu olduğu iddia edilen askerleri T S K'dan ihraç etmekti. Öte yandan Dursun Çiçek ve Genelkurmay Eski Başkanı İlker Başbuğ, internet andıcı davasında A K P ve Gülen cemaati aleyhine kara propaganda siteleri kurarak hükümeti devirmekle suçlanıyordu.
A K P'yi ve cemaati bitirme planı.
Yasal düzenleme sonrası açılan davalarda Başbuğ, Çiçek ve Üçok tutuklanmış ancak on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk soruşturması sonrası ise yargılamalar kumpas denilerek kapatılmıştı.
Bu, korkmayın, bu boş laf. Yani
Zahirde demokrat gözüken ama aslında faşistin önde gideni olan bu Jakoben zihniyetin yeni bir oyunuyla karşı karşıyayız.